YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2025 yılı carrefoursa Ramazan kolisi fiyatlarına ve incelemesine bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte 3 farklı Ramazan kolisi bulunmakta. Bunlar Mega, Süper ve Klasik. Burada Mega'nın fiyatı 799 lira ve üzerine basalım. Hangileri var? Yani bu gerçekten önemli. İçerik olarak biz ne alıyoruz Carrefour'dan? Bunu bakacağız beraber ve içerisindeki ürünlerle birlikte sizlere burada bakalım bir fiyat avantajı var mı? Bakın ekrandaki ürünler bulunmakta. Gerçekten birçok kaliteli markayı görebiliyorsunuz. Ve burada aslında 799 liraya bu içerisindeki tüm her şeyi alabilirsiniz ve fiyat manasında da gerçekten toptan olduğu için indirimli olmaktadır. Hemen geri gelelim. Diğer kolilerimize de bakalım. İki tanesi kaldı. Ve bunlarla da ilgili işte Süper'e bakalım. Onun fiyatı 629 lira. Onun içeriğinde de yine ekranda görebileceğiniz üzere farklı besin maddeleri bulunmakta. Yani burada işte pirinç var. Ekranda görebiliyorsunuz zaten. Makarnalar var. Domates salçası, bezelye. Bu aslında orta sınıf bir Ramazan kolisi Carrefour'da. İçerisindeki zaten ürün sayısını da görebiliyorsunuz. Fiyatları da ona göre şekilleniyor. Mega'da 26, Süper'de 23, Klasik'te 13 var ve en ucuzu da 369 lira. Bakalım onda hangi ürünler bulunmakta. Yani bunlar Carrefour'un isterseniz online isterseniz de mağazalarında bulabileceğiniz Ramazan kolileri. Klasikteki ürünlere beraber bakalım. Ekranda görebiliyorsunuz. 3 farklı makarna var. Pilavlık bulgur var. İşte toz şekerler, tuzlar, unlar, sıvı yağ. Yani burada aslında ideal bir Ramazan kolisi diyebiliriz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle 2025 yılı carrefoursa Ramazan kolilerine beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.